Merhabalar. Bugün hep birlikte Manisa kebabı yapacağız. Diğer bir ismiyle ise bohça kebabı. Bu kebabı yufka ile yapanlar da var ama ben kreple yapıldığı zaman çok lezzetli buluyorum. Ben bu seferlik kreple denedim. İnşallah daha sonra yufka, hazır yufka ile yapılan kısmının da videosunu çeker atarım sizler için. Ve bohça kebabımızın yapımına başlayabiliriz. İlk olarak krep yapımı için başlayacağız. Ben krep yaparken belli bir ölçü kullanmıyorum. Genellikle göz kararı yap, yapıyorum. Şimdi sizler için ölçerek yapacağım ve sonuna doğru ortalama ne kadar, kaç bardak ölçülerde kullandığımı sizlere söyleyeceğim. İlk olarak bir su bardağı su, iki su bardağı süt, bir su bardağı un ilave ettim. Bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, üç dört yemek kaşığı ise sıvı yağ ilavesi yaptım. Şimdi bir su bardağı su daha ilave ettim. Yani toplamda iki su bardağı su, iki su bardağı süt, iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, dört beş yemek kaşığı ise sıvı yağ ilavesi yaparak karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi tamamen karıştırdıktan sonra yine kıvamını da size göstereceğim. Kıvamı bu şekilde. Zaten şimdi tavamda pişirirken de döktüğüm zaman kıvamını gayet güzel göreceksinizdir. Katı bir kıvam olmasın. Ee, ne kadar sulu olursa daha iyi oluyor, daha yumuşak oluyor. Krep hamurumuz hazır. Şimdi iç harcını hazırlamaya başlayabiliriz. Bunun için bir parça tavuk göğsü, altı yedi diş sarımsak, iki adet patates, bir adet kabak, bir adet patlıcan, iki yeşil biber, bir kırmızı biber, bir adet kuru soğan, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı ise salçam var. Bütün malzemelerimi de doğrayıp ben daha önceden hazırladım. Şimdi yapımına geçebiliriz. Bunun için ilk olarak ayrı bir tarafta patlıcan, kabak ve patateslerimizi ayrı ayrı kızartacağız. Tavuğumuzu ise ayrı bir tarafta soğanla, biberle kavuracağız. Ve en son bütün bu kızarttığımız malzemeleri ve pişen tavuklarımızın hepsini birlikte karıştıracağız. Tavamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım. Üzerine kırmızı biber, yeşil biber ve kuru soğan ilave ediyorum. Biber koymanız şart değil. Tamamen damak zevkinize kalmış. Tercih meselesidir. Koymayabilirsiniz. Diğer tarafta ise patateslerimi kızartmaya başlıyorum.
Bütün malzemelerimi böyle tek tek kızartacağım. Soğanlarım, biberlerim kavrulmaya başladı. Üzerlerine şimdi tavuklarımı ilave ediyorum. Tavuk ve sarımsaklarımı. Tavuklar pişerken kesinlikle su ilavesi yapmayın. Tavuk kendi suyunu zaten bırakacaktır. Kendi suyunda kavrulmasını bekleyin. Kızaran malzemelerimi ayrı bir tabak içerisine alıyorum. Evet, tavuklarımız kontrol ediyoruz ve tavuklarımız pişmiş. Şimdi pişip suyunu çeken tavuklarımızın üzerine bir yemek kaşığı salça, iki tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve tuz ilavesi yapıyoruz. Ve bu şekilde de bir iki üç dakika daha kavrulduktan sonra ocağımızın altını kapatıp diğer malzemelerimizin kızarmasını bekliyoruz. Diğer malzemeler kızarırken o aşamada da krep tavamı hazırlıyorum. Krep tavamın içerisine sıvı yağ sürüyorum. İlk aşamada sıvı yağ sürüyorum ve daha sonraki aşamalarda bir daha sıvı yağ ilavesi yapmıyorum tavam içerisine. Tavamın altını yaktım. Tavam ısınırken diğer kızartmalarım, patates, patlıcan ve kabaklarım da hazır olduğu için, e, tekrar tavuğumu ocağımın üzerine alıp altını kısık ateşte yakıyorum ve diğer kızaran malzemelerimi tavuklarımın üzerine ilave ediyorum. Ve baharatları birbirine geçmesi açısından bir beş dakika altı kısık şekilde malzemelerimi karıştırıp bu şekilde kavrulmasını bekliyorum. O esnada da krep tavam ısınmış oluyor. Krebinizi yaparken de tavanızın kızgın olması gerekiyor. O püf noktasını unutmayın. Şimdi kreplerimi yapmaya başlayabilirim. Benim bu tavam bayağı büyük bir tava. Aslında krep tavası değildi, farklı bir tavaydı ama ben krep tavası gibi kullanıyorum. Benim bu tavam biraz büyük olduğu için biraz malzemeyi fazla döküyorum tavamın içerisine. Siz bir iki denemeden sonra zaten kaç kepçe tavanıza dökeceğinizi bir iki sefer denemeden sonra o ölçünüzü ayarlayacaksınızdır. İnce olacak. Kesinlikle kaşıkla falan düzeltmeden tavamızın içerisinde zaten hamurumuz akışkan bir hamur oldu. Tavamızın içerisine döktüğümüz zaman tavanın sapından döndürerek o hamurun etrafı eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyoruz. Ve daha sonra pişmeye bırakıyoruz.
Eğer bir tarafı pişmeden çevirirsek ortası yapışmış olur ve ortasından parçalanabilir. Bu şekilde kenarlarını kontrol ediyoruz. Zaten kendiliğinden bakın kalkacaktır. Mesela ilk hamurumda bakın parçaladım. Çünkü o tarafı muhtemelen çok iyi kızarmadan çevirdim ve evet bakın o tarafı beyaz mesela. O yüzden dikkat edin. Tam olarak bütün etrafı kızardıktan sonra çevirme yapıyoruz. Benim ocağımın tavam çok büyük olduğu için ocağımın sadece bir tarafına sıcaklık daha fazla geliyor. Ondan dolayı bir tarafı kızarıyor, bir tarafı hafif kızarmamış kalıyor. O yüzden ben de tavamı sürekli çevirerek pişirmeye devam edeceğim bu aşamadan sonra. Bu yemek benim de misafirlerimin de çok beğendiği bir yemek. Biraz uğraştırıcı ama <laughs> kesinlikle denemelisiniz. Sadece biraz aşamaları çok fazla. Tavuklu harcım da bir beş dakika harmanlandı kısık ateşte. Şimdi onu kenara soğuması için kenara alacağım ve diğer kreplerimi yapmaya devam edeceğim. Bu sefer tavamı yağlamıyorum. Aynı şekilde hamurumdan tavam içerisine alıp tavanın sapından döndürerek hamurumun eşit yayılmasını sağlıyorum her yere. Ve daha sonra altının kızarmasını bekliyorum. Zaten kızarmaya başladığı zaman krepleriniz kenarlarından kalkmaya başlayacaktır. Yani bu kenar kısımları kendiliğinden kalkmaya başlıyor zaten. Bir de bu aşamada kreplerinizi yaptığınız zaman şimdi içine tavuklu harç koyup saracağımız için kreplerin çok yumuşak olması gerekiyor. Bunun için ben bu aşamada oradan tavanın üzerinden alır almaz bir poşet içerisine koyuyorum sıcağıyla. Daha yumuşak oluyor. Kesinlikle en azından bir çıtırlık bir yerinde hiçbir şey olmadığı için kenar kısımları da yumuşamış oluyor. Ve sararken kesinlikle hiçbir zorluk yaşamadan sarıyorsunuz. Yani kreplerinizi pişirdikten sonra kesinlikle poşetin içerisine alın. Normal kahvaltılık olarak falan tüketecekseniz poşet içerisine almanıza gerek yok. Ama bu şekilde sarma işlemi yapacağımız için poşetin içerisine almanız sizin için iyi olacaktır. Ben avcı böreğini de aynı bu şekilde yapıyorum. Kıymalı, soğanlı, cevizli harç hazırlayıp böyle krep içerisine yine krebi yapıp sarıp dışını galeta ununa bulayıp kızartıyorum. O da çok güzel oluyor.
Ve kreplerim pişerken ben bir yandan sarma aşamasına geçiyorum. Kreplerimizi sarmak için ortasına harcımızı koyuyoruz. Tavuklu harcımızı kenarlarından önce katlayıp sonra katladığımız kısım alta gelecek şekilde tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz. Ben üzerlerine kaşar peyniri ilavesi yaparak fırında kızarttım. Bakın son pişen krebimi hemen alt kısmı alıyorum ki yumuşaması açısından. Çünkü diğer türlü hafif bir sertlik oluyor ilk aşamada ve hemen katlaması zor olacaktır o şekilde. Yani biraz yumuşamasını bekleyin. Eğer krepleriniz daha ufak olursa bu şekilde bohça gibi sarmanız zor olabilir. Onun için ise size bir yöntem daha göstereceğim. Eğer bu şekilde dediğim gibi sarmanız zor olursa uzun bir şekilde de sarabilirsiniz. Bu aşamada beşamel sos da üzerlerine sürebilirsiniz. Ama ben beşamel sos sürmeden direkt üzerlerine kaşar peyniri rendesi ilave edip yaklaşık fırında bir on dakika beklettim. Ve kaşar peynirlerim eridi. Kızarana kadar fırınımda beklettim. Ve muhteşem lezzet hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.